Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar daha demin bir video çekmiştim, olmamıştı. Ee, şimdi Nether'a gitmiştim. Blaze çubukları topladım, hatta şunları yaptım. Bir iki, iki tane bundan yaptım, Ender gözü. Ee, şimdi şey yapacağız. Dışarıda Enderman yapacağız. Bu da bir ar bu arada arkadaşlar beş tane elmas buldum oldu. otuz yedi tane şey, on beş tane vardı. Ee, elmastan da iki tane vardı. üç tane buldum. iki tane de altın buldum. Geçenki bölümden biliyorsunuz ki şeyler. Enderman. Şimdi bu Enderman'leri bulmamız için bence bu tarafa gitmemiz lazım. <laughs> Attım. Bakalım tutacak mı? Bugün onları yaptık. Şimdi bugün full Enderman arayacağız. Yani öyle olması lazım. Yapacak bir şeyimiz yok. Burada iskelet, sen hayırdır? Sen kime sen kime şekil yapıyorsun? Oğlum sen hayırdır lan? Bir çakarım öbür tarafa yollarım seni. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Birader ölüyorum. Ölüyorum. Kaç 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 kaç. Lan o kim? Birader bu ne? Örümceğin üstüne binmiş. What the hell? Örümceğin babasının üstüne bindi. Ben Minecraft'ta böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ha. Ciddiyim. Hadi bakayım küçük velet. Sen misin ben mi? Hadi bakayım. Adam ol. Böyle adam olacaksınız lan. Aa maden. Şimdi benim nereden Enderman bulacağım ben? Enderman neredesin? Elma der. Sen çık. Armut dersem. Çıkmazsan çıkma lan. Ha, ben bulurum. Ben bulurum seni. Çıkmazsan çıkma. Az sonra <gasps> bulacağım. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Topuk topuk topuk. Şu anda bas gazı. Bas gazı, bas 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 bas. Al beşli, al beşli. Oo, köylü. Bas gazı işte sana bas gazı.
Oha, çöl biyomu, çöl biyomu, çöl biyomu, çöl biyomu. Çöl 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 çöl. Arkadaşlar çok korkuyorum, o yüzden böyle yaptım. Aa, kaç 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 kaç, stop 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 yok, stop yok. Ne stopu lan? No. No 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 no. Stop stop stop. Stop adamım. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Oğlum. Oha, İskeleton ok düştü. Kaç. Kaç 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 kaç. Güç iki. Şimdi gel lan sen. Senin işini iki okla bitiririm lan. Oğlum adam ol lan. Oh, senden bedava ok düştü. Ne? Hadi lan oradan pislik. Arkadaşlar ben bulamadım. Şimdi arkadaşlar bugün o zaman ne yapacağız? Bugünün konusu ne? Maden. Maden yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Madenden başka aklıma konu gelmiyor. Evi yükselteyim diyeceğim. Böyle şekli daha güzel. Şemali daha güzel yani. Şekil şemal diyorsun ha. Şimdi bütün iskeletler olsun. Ben onların bir oklarını temizleyeyim. Gelin gelin, ben sizin oklarınızı nasıl yiyorum şimdi. Nerede bunlar ya? Dur bakayım kaç tane? yirmi üç tane okum var. Şimdi ne yapacağız? Bugün maden yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, maden yapıp ne yapacaksın diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum ama maden değerli. Evet, bak şimdi. Geliyoruz, iniyoruz ya. Bugün maden yapıp ne yapacağım? Düşünelim bir ne yapabilirim? Bu adam ne yapabilir? Diyetiğinizi duyar gibiyim. Ne yapacağım şimdi söylüyorum, açıklıyorum, açıklıyorum. Ben de bilmiyorum. <laughs> Şimdi şuradan bir inelim. Burada indirmem vardır. Gel bakalım sen. Sen kime şekil yapıyorsun? Kime şekil yapıyorsun adamım? Dolu. Pardon arkadaşlar. Biri de. Tanıdık annem. Özür dilerim. Özür dilerim. Ee, şimdi arkadaşlar Burası ne? Ocak mı? Ah ama yoruldum. Yorgunum, yorgunum, maden yapmak istiyorum. Çok yorgunum arkadaşlar. Ama sizler için bugün bu videoyu çekeceğim. Niye? Çünkü her gün video atmam lazım. Video konusu bulmak ne kadar zor siz biliyorsunuz mu? YouTuber olmak hiç kolay değil arkadaşlar. YouTuber olacaksanız ilk kez düşünün. Söyleyeyim ben size. Ben ilk kez düşünmedim. Ama neyse. Tabi böyle bir yere varacağımı bilseydim. Böyle güzel olsaydı. Her şey güzel olacağını bilseydim. Sizin gibi arkadaşlarımın olacağını bilseydim. Her türlü kabul ederdim. Sizler benim en değerli şeylerimden birisiniz. Yani en değerli şeylerimsiniz. Hızdan. Şimdi hadi arkadaşlar hemen gidiyoruz. Ve o madenin içinden geçiyoruz adamım. Evet, o madenin gidip içinden geçeceğiz. Bütün elmaslarını sömüreceğim onların. Şimdi arkadaşlar taktiğimizi herkes biliyor. Kaç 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 kaç. Nasıl yakalanacağım ben bunlara? Oo, yakalayacaklar beni. Kaç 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 kaç. Beni yakalayacaklar. Birader yeni maden buldum. Aa arkadaşlar buradan bir yere çıkıyoruz. Oha, o arkadan bana ne geçirdi? Aman Allah, arkadan bir geçirdi bana. Oo, bir de buradan yedik. Bir de yandan yedik, tam oldu. Kadro tamam. Kadro tamam. Enderman'e bakamam. Enderman'e bakmayacağım. Abi saygılar. Shift. Hmm, killer. Bir saniye, bir saniye. Hayır. No no no. God God God. Please please please. No no no. I no no. Please. Please please please. Hayır. Hayır hayır. No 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 no. Abla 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 abla. Lan ne oluyor? Çık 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 buradan, çık çık çık. Çık. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bas gaza. Bas gazı, bas gazı. Bas, bas. Bu nasıl bir biyomdur? Bu nasıl bir biyomdur? Birazdan öleceğim. Buranın çıkışı şey değil mi?
Örümcek bak. Bana zor kullandırtma. Gel lan buraya. Örümcek istedi kendi şeyini. Vay canına. Arkadaşlar elmas arayan ben ve bulamayan ben. Şimdi arkadaşlar topuk men yapacağız. Sık. Run, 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 run. Lan bas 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 gaza bas gaza. Oyun çöktü. Ah. Devam et. Devam et. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Arkadan ses geliyor. Pardon arkadan gelen ses için. Ama bu arada benim toplamam lazım. Topuk topuk topuk. Arkadaşlar video biraz şey oldu ya. Sıkıcı gibi değil mi? Size de öyle geliyor değil mi? Sıkıcı gibi böyle. Devam devam devam. Topuk. O sonra bir anda Enderman'ler dizilmiş. O sırada ben Dun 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 dun. Dur. Şaka bu yani, senaryo. Ee, ne yapacağız şimdi burada? Ah! Al işte. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Madem şunlar büyümüş onları toplayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ee, ama şimdi kapatmayacağım. Şunları bir toplayacağım. Arkadaşlar dünyada en sevdiğiniz meyveyi yorumlara yazabilirsiniz. Ben böyle bir şeye koydum. Bu arada arkadaşlar bunu da buldum. Ne işe yarıyor bu? Aa dur, ben bunun ne işe yaradığını biliyorum. Bunu çekiyorsun. Bunu nasıl atıyorduk? Ha, bu böyle miydi? Ya kır abicim şu bloğu ya. Neyse arkadaşlar şimdi yapalım. Yoksa süre bitecek. Çok da uzun olmasın video. Şimdi ilk önce şu şey olanları bir yükseltelim. Sonra hepsini toplarız.
Ben motor sesi var mı diye bakıyorum.
Şunların hepsini bir yükseltek biz.
Tamamdır. Sonra başka büyük var mı? Aynen var orada. Şimdi geri kalanını havuca basacağım. Topla. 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 Neyse arkadaşlar ben bunları toplar eker gösteririm size. Dur. Bay bay, şimdi hemen geleceğim. Arkadaşlar bakın. Tarlamız şöyle. Karpuzlarımız filan. Tarlamız böyle. Evet böyle küçük bir tarlamız var. Bir dahaki bölüm tarlayı geliştirebilirim. Bak belli olmaz. Bak belli olmaz. Neyse hadi bay bay. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Bay bay. Gene videoyu kapatmayı durduruyorum ben. <laughs> Bay bay arkadaşlar.